Yerden devam edelim. Kendinizi tanıtır mısınız hocam?
Yeniden. Adım Yusuf PALA.
Evet.
Emekli öğretmenim.
Doğum tarihiniz?
1953 6 Mart Burdur doğumluyum. Taşkapı köyündenim. Burdur'un Taşkapı köyünden. Orada doğmuşum. Emekliyim şu anda. 98'de emekli oldum. Bugüne kadar işte değişik işlerle uğraşıyorum kendimce. Uğraştığımı sanıyorum. Sanatla uğraşıyorum.
Bu besteyi siz mi?
Bu kadar.
Sözler size mi ait hocam?
Evet, sözleri bana ait, müziği de bana ait.
Evet.
Ama tabii etkileşimler olmuştur. Ama orijinal sözleri bana ait ve benim köyümü anlatan, benim köyümde Osman çoktur. Osman'ı anlatan bir türkü bu.
Güzel.
Ve gariban Osman'ı anlatan bir türkü, köylü Osman'ı anlatan.
Türkünün adı ne hocam? Söyleyeceğiniz türkü.
Taşkapılı Çakır Osman.
Taş Kapılı Çakır Osman. Buyurun hocam.
Evet. Salıncak kursam sallasam, beşiğe koysam ırlasam. Salıncak koysam sallasam, beşiğe koysam ırlasam. Büyütüp eskere yollasam, taş kapılı çakır oğlan, ayağında delik çarık, baldırında akkıl çorap, dudağından bal damlıyor taş kapılı çakır oğlan, sokaklarda yatar oğlan, üstü tezek kokar oğlan, dudağından kan damlıyor taş kapılı sakır olan, sanki sokaklarda aslan, kedilerden korkan Osman. Çekilmiyor ki mızmızın, anana geçmiyor sözün. Çekilmiyor ki mızmızın, anana geçmiyor sözün. Güzel gecen dert gündüzün, taş kapılı çakır oğlan, ayağında delik çarık, baldırında akkıl çorap, dudağından bal damlıyor taş kapılı çakır oğlan, sokaklarda yatar oğlan, üstü tezek kokar oğlan, dudağından kan damlıyor taş kapılı çakır oğlan, sanki Sabancı'da aslan, kedilerden korkar Osman.
Tadına doyulmaz sandım, sanki oğuldan ak baldın. Tadına doyulmaz sandım, sanki oğuldan ak baldın. Anadan doğma çakaldın taş kapılı. Çakır oğlan sorsan Sabancı'da, aslan kedilerden korkan Osman. Sokaklarda yatar Osman, üstü tezek kokar Osman. Dudağından bal damlıyor taş kapılı Çakır Osman. Dudağından bal damlıyor taş kapılı Çakır Osman.
Teşekkür ederiz.